Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kombin challenge yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben oyunun anlamını size söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet, söyleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar ben kıyafetimi kıyafetlerimi kendi çekmecemden alacağım ve kendi üzerime giyeceğim. Ondan sonra Ömer kendi kombinini seçip kendi üzerine giyecek. Ve bakalım hangimizin kombini daha iyi olacak. Siz de yorumlarda yazacaksınız. Haydi videomuza başlayalım.
Canım.
Evet arkadaşlar, şimdi kim başlayacak diye bir taş kağıt makas yapalım biz. Şöyle. Taş kağıt makas.
Taş, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, makas.
Ben kazandım.
Üç, üç olan tamam.
Hayır, üç değil. O çok uzun olur. İlk ben kombinimi seçiyorum. Çık bakalım. Seni görmemen lazım benim kombinimi. Evet arkadaşlar, Ömer çıkıyor ve baş... Evet arkadaşlar, Ömer gitti. Şimdi ben buradan en güzel kombini seçeceğim. Bu arada gece diye, şu an gece de değil, akşam değil de saat on falan. O yüzden böyle tam gece tarzı bir şeyler seçmek istiyorum. Ama neyi seçeceğimi bilmiyorum. Aslında şu olsun arkadaşlar. Şöyle bir pantolon. Tam bir yazlık olacak. Şu an kıştayız ama tam şu olsun arkadaşlar. Üzerine de güzel bir şey bulmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada kıyafetlerim var. Ayarladım ben kamerayı. Yiyecek çok güzel yaptım. Evet arkadaşlar, seçiyorum şimdi. Bakalım hangisi. Ben arkadaşlar şu üstü çok sevdim. Şöyle çıkartayım da şuradan. Ben şöyle şu üstü çok sevdim. Şöyle göstereyim. Bu. Sanırım biraz farklı oldu ama olsun. Bence mükemmel bir kombin. Ne oldu Ömer? Hayır. Evet arkadaşlar, ben bu kombinle kesinlikle kazanırım. Şimdi ben bunları saklayıp bir yere geliyorum. Evet arkadaşlar, ben katladım ve çok güzel bir şekilde yaptım. Şimdi Ömer'in benim kombinimi görmeyeceği bir yere koymam. Nereye koysam? Şuraya koyayım. Zaten buraya odaklanmaz. Kalsın burada. Ve sıra Ömer'de arkadaşlar. Girebilirsin. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Ömer. Gel.
Ama onu bırak. Şöyle arkadaşlar. Nereye bıraksam? Tamam, burada kalsın. Evet Ömer. Şimdi kamerayı sana veriyorum. Ver bakalım kendine kombinini seç. Ama benim kombinim orada, sakın bakma. Yatağın arka tarafına. Hadi bakalım arkadaşlar.
Videoyu durdurayım peki.
Yok, dur. Evet arkadaşlar ben...
Kıyafetimi çekerken. Değil.
Ha hayır, kıyafetini giymeyeceksin.
Peki seçerken.
Seçerken durdurmayacaksın tabii ki. Kıyafetimizi sihirle giyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Diyorum. Buluyorum kıyafetimi. Şimdi hangisi olsa? Arkadaşlar testler demek durdurma diye ama benim durdurmam lazım. Şimdi böyle seçemiyorum. Geleceğiz. Evet arkadaşlar, testler yapmama yardım etti. Şimdi seçelim kombinimizi. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Ne seçsek? Hmm, ya da şu. Şunu çıkartalım. Şunu. Arkadaşlar bunu seçtim. Şimdi çoraplar seçeceğiz. Çorabı bu seçtim arkadaşlar. Siyah. Delme. Arkadaşlar bir de bir tane pantolon olsun. Aldım. Nasıl dersiniz? Arkadaşlar telefon düştü. Tamam. Şimdi şunları düzeltiyoruz. Tamam. Şimdi diyoruz. Nereye koysam? Bekle az kaldı. Ya değil mi?
Neyse neyse artık ederiz. Ee seçtin mi?
Hı hı. Ama telefon düştü.
Nasıl seçtin?
Düştü işte. Buraya koydun ya. Çorabımı seçerken düştü.
Çorap da mı seçtin? Neler seçtin?
Ne? Ne?
Aşağıya niye çekiyorsun? Güzel çeksene. Evet arkadaşlar. Ömer de seçtiğine göre videomuza başlayalım.
E zaten başlamadık mı?
Zaten biliyorum.
Dur çeresiyim biraz.
Neyse. Ya Ömer ya onun sırası değil. Şimdi ilk önce Ömer sihirle giyinsin. Ömer sen atla ve giyinmiş ol. Bir, bir, dur. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, Ömer çok güzel bir şekilde giyindi. Ve sıra kime geçiyor arkadaşlar? Ay, bir dakika görünemiyorum. Sıra kime geçiyor arkadaşlar?
Bana da içiyor.
Evet, tabii ki de bana, bana, bana geçiyor arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Ağzımın
<laughs> Arkadaşlar çok komik durdum.
Aynada çektiğin için öyle.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Şimdi al bakalım Ömer. Ben yine sihirle giyinmiş. Böyle çek, şöyle ayaklarımla. Böyle alt tarafa doğru. Alta doğru. Ya Ömer öyle değil. Şöyle. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. <laughs> Ben de giyindim. Şimdi Ömer'le ikimiz de ben göstereyim.
Dans ede.
Dur. Bu benim kombinim.
Hayır, o benim tombim.
Ömer sen de geç. Bu da Ömer'in kombini arkadaşlar. Yorumlara yazın. Benim kombinim mi daha güzel olmuş? Ömer'in kombini mi daha güzel olmuş?
Kevser'in tombini ise T, benim tombinim ise E.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı,
Arkadaşlar burada söyle, söyledim mi bilmiyorum, yeni eve taşındım.
hı hı. Be- beğeni atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın.
Bildirim açarsanız ne oluyor demeyin. Yine hatırlatayım. Ee, e, videolarım, yeni video çektiğimizde daha hızlı haberdar olursunuz.
Daha görüşürüz.
Size mi bildirim gelir.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.